Orayı, orayı kapat.
Yok ben güzel bir şey demedik ya, biz öyle diyor hakkımız yok. Bizim ağzı doldur gari.
Yolun üstü.
Tamam bakalım bir
Ha, güzel doldurdunuz mu? E, e, daha ne sen dol?
Oraya öyle gideceğim. Geçti gari pozisyonu.
Biz Kabaağaç Mahallesi Muhtarı Nazmi Toraman. Köye gelen hizmet, bu mahallemize gelen hizmet bize geliyor. Dip Mahallesi mezarlığım vardı benim. Yıllardan beri e, tabii özlemiş olduğumuz bu yol yoktu İpmaz mezarlığımın. Tabii müracaat ettik bunu özel yıllardan beri, birkaç seneden beri. Demek ki yine de bizlere nasipmiş. Teşekkür ediyorum öncelikle. Dip mezarlası, mezarlığımız yol açıldı. Bak mahallemizin de sıkıntılı olan e, yollarını da yapıyoruz. Allah razı olsun sebep olanlardan, emeği geçenlerden. Bazıları hizmet almadık kabaağaç'ta. Hayır, Allah razı olsun. Onu diyenler kendileri bunu yiyen bilmez, doğrayan bilir diye bir atasöz vardır yani. Doğrayan bilir diye. Gelsinler görsünler bizim ne yaptığımızı. Bak ilçe belediyemizden Allah razı olsun.